Yasemin Gülderen Zanbak ben. Yaklaşık 23 yıldır resim yapıyorum. Bu 23 yılın son 3 yılını tabii ki dernek ve vakfa bağışladık. Uzun yıllar resim yapmanın getirdiği bir şeyle bir proje aşamasında engelli bir bireyle karşılaştım, tanıştım. Onun sayesinde biz derneğimizi kurduk. Sanatta engel yok dedik, hiçbir şekilde yok zaten. Başladık, lansmanımızı yaptık, Pera Müzesi'nde, akabinde buranın açılışını yaptık ve pandemiye yakalandık maalesef. Dünyanın bir gerçeğiydi. Tabii 3 yıl maalesef kapalı kaldık. Yüz yüze eğitimler vermek üzere açtık biz çünkü sanatta engel yok derken resim, müzik, heykel, plastik sanatların bütün dallarında eğitmenlerimiz eşliğinde dersler vermek üzere kurduk ama maalesef çalışamadık tabii ki. Bu arada ben dedim ki bari hiç olmazsa arka planda bir vakfı hayata geçirelim. Yarın öbür gün derneklerde yine bir kısıtlama olursa vakıf açık kalır hiç olmazsa diye eğitimlerimiz engellenmesin şeklinde vakfımızı kurduk. Son 6 ay içerisinde de bayağı bir ivme kazandı vakıfta. Hedefim şu, şimdi işin içine girdikten sonra gözlemlerimde şu vardı. Sadece İstanbul değil, Türkiye'nin genelinde ve dünyada engelli bireyler var. Bu engelli bireylere ne kadar fazlasına ulaşabilirsek, ne kadar çok ihtiyaçlarını karşılayabilirsek bizim için çok büyük bir avantaj sağlayacak. Ben madem ki bu dünyada, bu memlekette, bu topraklarda doğdum, benim de bir katkı sağlamam gerektiğine inandığım için yaşlılar ve çocuklar benim kırmızı çizgim. Her ikisi de çok önemli. Yaşlı da çok kıymetli, çocuklar da çok kıymetli. İyi eğitim alabilmeleri çok önemli. Bu arada biz sanatla buluşturmayı planladık tabii ki onları. Sadece bedensel engel değil, zihinsel engel de var. Fikirde de engel var. Cebinizde paranız olmadığı zaman bu da bir engel. Yani baktığınız zaman hayatın içerisinde bir sürü engeller var. O engelleri kaldırabilmek amacıyla vakfa dönüştürdük. Daha büyük kitlelere hitap edebilmek için. Tabii ki bunları yapabilmek için de ekonomi çok önemli. Dünyada da ekonomi çok önemli. Şu andaki sıkıntılarımız da maalesef. Dolayısıyla çocuklarımızın yaptığı resimleri sergileyerek onlara katkı sağlayabiliyoruz. Tuvallerini, resim malzemelerini kendilerine ulaştırıp Evlerinde de çalışabilmelerini, bu pandemi sürecinde çünkü hiç kimse evinden çıkamadı, burada çalışmalar yapılamadı. Dolayısıyla öyle katkılarımızı sağlıyoruz. Tekerlekli iskemle ihtiyacı olana sağ olsun bağışçılarımızın katkılarıyla onları yerlerine ulaştırabiliyoruz. Gibi gibi bunun gibi bir sürü sorun var tabii. Ben elime hiç fırça almadım. Boya okuldayken hani çalıştım diyenler var. Ama sonrasında tabii ki çok farklı şeyler çıkıyor. Hepimizde olduğu gibi. Ben de okul yıllarında iyi resim yapardım ama sonra hayatın içine karıştığımızda ihtiyaçlarımızı karşılamak için çalıştık. Sonrasında hobi olarak başlayıp sonra profesyonel oluyorsunuz. İstek tabii ki burada çok önemli. Çocuklarda daha da farklı. Mesela bizim yan sokağımızda şahane bir kızımız var. Muhteşem resimler yapıyor. Biz onun burada resimlerini sergiledik. Okulda ama sakın benim resimlerimi satmayın lütfen diyen bir çocuk. Düşünebiliyor musun? Ben okulda da bunları sergileyeceğim çünkü diye. Resme merakı olanlar da var. Ay acaba ben de yapabilir miyim diyenler de var. Burada mesela serebral palsili olanlar var. Çok enteresan onlar da. İnanılmaz zeki, çok farklı, belki gelir bizimle sohbet ederken o da gelebilir. Otizmli var, görme engellimiz var bahsettiğim gibi. Kolları olmayıp ayak parmaklarıyla resim yapanlar var. İnanılmaz kıymetliler, birbirinden kıymetli hepsi. Yaptıkları çalışmalar da çok güzel ve onları hayata bağlıyor. Benim hep zaten herkese tembihlediğim şey, İş hayatının içerisinde, o kargaşanın içerisinde hobi edinemiyoruz maalesef. Bir hobimiz olsa biz hobi olarak gelsin diyoruz. Hiç olmazsa hobi olarak başlasın. Sonra sevecek, sevdiği zaman da gerçek değerde resimler yapacak ya da heykeller yapacak. Yani elinde olan bir şey. Yeter ki istesin. İstedikten sonra her şey yapılabilir. Engelimiz yok. Kuşkusuz gönül rahatlığıyla anne babalar da çocuklarını bize bırakabilirler. Gönüllü herkes bizde. Hiç kimse ücret almadan hepimiz gönüllülük esasıyla çalışıyoruz. Çok şükür Allah'a. O kadar çeşitlilik var ki görme engelli bir hanımefendi var. İzmir'de yaşıyor mesela. Ve resim yapıyor. Çok enteresan bir şey. Şimdi Allah nasip ederse 30 Kasım 3 Aralık Dünya Engelliler Günü için ben onları İzmir'den ilk defa <laughs> söylüyorum. Onların daha haberleri yok. İstanbul'a getirtmeyi planlıyorum. 2 tane bedensel engelli, bir tane de görme engelli kızımız var.
Görme engeli daha sonradan oluşmuş. Tavuk karası denilen bir rahatsızlık. Dolayısıyla yani o kadar farklı ki çok çeşitlilik var. Bedensel engeli olan var, zihinsel engeli olan var. Her türlü engel. Yeter ki biz kendimize yaratmayalım engeli. Önemli olan o. Sağ olsun üniversitede hocalarımız hepsi gönüllü olarak gelip bizde ders verebilecekler. Onun için büyük bir yere ihtiyacımız var. Esasında kafamda bir yer var, devletimizin himayesinde olan bir yer. İnşallah orası olursa atölyeler kurulacak, çocuklarımız orada rahatlıkla, üniversite öğretmenlerinden düşünebiliyor musunuz? Çok büyük bir şey yani o. Normal hani öğretmenlik yapanlar var ama profesörlerimiz var, muhteşem, hepsi birbirinden kaliteli. Dolayısıyla onlarla resim yapabilecekler, heykel yapabilecekler. İçinde galerimiz olacak, çeşitli Çini sanatını biliyorsunuzdur. Çini hocalarımız, Kültür Bakanlığı'na bağlı hocalarımız var. Yani çok daha büyük kapsamda ve Türkiye genelinde. Diyelim ki atıyorum işte Adıyaman'da, Mersin'de, Hatay'da, orada burada olan, meraklı olan çocuklarımızı toplayıp bir kamp gibi yapıp onlara misafirhane de orada kurup onları orada yerli misafirhanede misafir edip 15 günlük, bir aylık böyle kurslar şeklinde de onları verebilelim diyorum. İnşallah Allah nasip etsin. Yaşlılar için de, biz yaşlanıyoruz çünkü, yaşlılar için de tabii ki çok güzel bir projem var. Allah inşallah bana onu yapmayı nasip etsin. Dikey değil yatay bir mimaride hepimizin birlikte yaşayabileceği ortak yaşam evimizi kuralım diyorum. Yani ilk önce vakıf için büyük yerleşke, arkasından da bunu yaptığım zaman benden sonra genç nesiller vakfı devam ettirecekler. Ümit ediyorum ki öyle olacak. Vakfımızın içinde yönetici pozisyonunda olan arkadaşımız, onun çocukları psikoloji okuyor bir tanesi mesela. Hepsi onlar vakfın içerisinde var olacaklar. Genç kuşaklar. Biz Türk toplumu olarak duyarlıyız. Biz ne yapabiliriz? Nasıl katkı sağlayabiliriz diyen insanlarla karşılaşıyoruz ki bu çok kıymetli. Kapımızın önünden geçerken siz burada ne yapıyorsunuz diyen insanlarla karşılaştık. Ve onlar bize o kadar güzel katkı sağladılar ki siz de biliyorsunuz şu anda sizinle sohbet ediyor olmamızın sebebi de aynı kişi. Bir gün buradan bir beyefendi geçerken bir resime takıldı. Buyurun beyefendi içeriye alalım sizi dedim. Gel, gel konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir kişiden, bir kurumdan bahsederken, aa gelin size büyük kulüpte de bir sergi yaptıralım dediler. Ve ertesi günü bize kulübün kartı geldi, kişinin şeyi geldi, ismi geldi, tarihler. Şu tarihlerde hangisinde isterseniz diye.
O kadar kıymetli ki bizden bir ücret talep etmediler. Bütün sanata gönül vermiş olan, bünyemizde olan resim sanatı, çini, heykel sanatçıları hepsi resimlerini, yaptığı eserleri orada sergilendi. Satışlar yapıldı. Çocukların resimleri satıldı, onların parası kendilerine verildi. Gibi gibi bunun gibi o kadar güzel oluşumlar oluyor ki ben de şaşırıyorum. Allah'ım diyorum, yani nasıl sen, nasıl bu kadar büyüksün? Bizim düşüncelerimize önümüze getiriyorsunuz. Yani daha ne olacak? Bundan güzeli ne var? Bence yok. Yaklaşık biz 30-35 civarındayız. Çeşitli şehirlerde, hatta yurt dışında bile var. Hepimiz bir engelli adayız. Her an her şey olabilir. Onun için hayatımızı güzelleştirebilmek amacıyla sanatla uğraşalım. Sanat varsa yaşam var demektir.
Ben Ayşe Işık. 1986 yılında Adıyaman'da doğdum. 5 yaşında tarım makinesine iki kolumu kaptırdım. İlk öğretimim lise 2'ye kadar Adıyaman'da okudum. Daha sonra 5 yaşında annem bir cenazeye gitmiş. Kollarımı kaybettikten bir yıl sonra bir cenazeye gitmişti. Tüm gün evde yalnız kaldım. Babaannem, ablamdan yemek yemedim. Annem eve gelince beni aç görünce dayanamadı. Ayaklarımı kullanmayı öğretmeye başladı. Ayaklarımla her işimi sonra yavaş yavaş öğrendim. Her işimi zaten ayaklarımla yapıyorum. İstanbul'a taşınınca bir yıl sonra öğretmen bulmuştum. Bir resim hocasıyla tanışmıştım. Neden ben resim yapmayayım, yapabilirim dedim. Resim dersi almaya başladım. İlk 6 ay sonra resim sergimi açmıştım, ilk sergimi. Daha sonra birçok sergilere imza attım. Şu ana kadar da 32 sergi. İstanbul, İstanbul dışı ve Almanya, Fransa'da sergilerim olmuştu. Ayaklarımı rahat kullanmam açısından zayıf da kalmam gerektiği için tekvandoyu önermişti bana. Tekvandoya gidip dünya ikinciliğini, Avrupa birinciliğini almıştım. Ayaklarımla Tutundum Hayata adlı kitabımı yazdım. 3 yıl öncesi pandeminin girişinde Sanatta Engel Yok Vakfı'yla tanıştım. Engelli sanatçılara özellikle ulaşıp onlarla hem sergiler açıp hem de onlara hayatı kazandırmak açısından çok iyi bir vakıf. Yurt dışının birçok ülkesinde de sergiler olsun istiyorum. Resim hocalığı, böyle çocuklara sadece verebileceğim bir eğitmen olmak istiyorum. Birçok öğrenciye kitabımı tanıtmak, kendi hayatımı. İleriki zamanlarda neden film olmasın? Çocuk sahibi olmayı çok istiyordum. Çocuğumla gün içerisinde zaten onunla çok daha çok ilgileniyorum ama haftanın 2 günü, 3 günü evimin zaten bir odasını atölye şeklinde. Yardımcı kız var, gelip gidiyor gündüzleri zaten. Öyle. <laughs>